Muhasebeuygulama nokta com adlı sitemizde bugünkü konumuz arkadaşlar Eta for Windows programında şirket kapama. E T A'nın ana menüsündeyken arkadaşlar şirket devir işlemleri, şirket işlemleri, ardından şirket kapamayı tıklıyoruz arkadaşlar. Şirket kodunu biliyorsak bu kısma şirket kodu yazabiliriz. Hatırlamıyorsak şirket listesi tıklanıyor arkadaşlar. Buradan örneğin Serpil Gıda adlı şirketimizi kapamak istiyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Evet, şirket kodumuz geldi. Tamam diyoruz. Evet, burada sağ kısımda yer alan şirket iptalini tıklıyoruz. Bu şirketi kapatmak istediğinizden emin misiniz? Evet. Tüm bilgilerin silineceğini bildiriyor. Evet diyoruz. Buradaki önemli uyarı, silme işlemini kesmek ister misiniz? Evet, silme işlemini kesmek istemiyoruz arkadaşlar. Onun için hayır diyoruz. Evet, iptal tamamlandı.